Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Mersin Mezitli'den. Mezitli Çevik Mahallesi'nde ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Atlas Garden'dan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Murat Korkmaz Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, ürün yelpazesi, özellikle tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
İyiyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Çok mersi, çok sağ olun.
Bulunduğumuz konum Mersin'in Mezitli ilçesinde Çevlik köyünde Atlas Garden olarak hizmet vermekteyiz. Sektörde yeniyiz. 3 ay önce açıldık.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi ki de açıldı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.
İnanılmaz güzel bir yer, inanılmaz bir panorama.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mersin'in bunaltıcı sıcağından ve rutubetinden uzak, doğanın içerisinde yeşilin maviyle buluştuğu bir noktada hizmet vermektesiniz.
Evet. Evet.
Ben burada verilen hizmetlere değinmeden önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum.
Tabii ki.
Murat Korkmaz kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Evet. 12 Temmuz 1975 Erzincan Tercan doğumluyum. Elektronik mühendisiyim. Asıl mesleğim elektronik mühendisliği ve danışmanlık yapıyoruz. ISO 9001, 14001, 18001, 22000, TKDK, kırsal kalkınma konularına danışmanlık yapan Aser Danışmanlık diye asıl bir firmamız var. Orada işimle beraber götürüyoruz o işi. 7 mühendis çalışıyoruz. Burayı biz hobi olarak açtık Atlas Garden. Her zaman içinde bir hülya ile, bir rüya ile böyle bir yer olsa, tabiatın içerisinde olsa, insanlar şehre yakın ama şehirden uzak olacak şekilde gelse, kafasını dinlese, huzur duysa, bir şeyle yese, içse ve toprağa ayağını bassa diye bir yer hayal ediyorduk. Bu hayalin ilk başlangıcı.
Şimdi tabii ki kazanmak her zaman olmalı. Bu planın, projenin içerisinde kazanma düşüncesi mutlak olmalı.
Evet.
Fakat siz bu işi kazançtan öte, getirisinden öte kendiniz keyif almak adına düşündünüz, yaptınız. Aslında siz böyle bir yerden zevk alıyordunuz, keyif alıyordunuz. Böyle bir yerin insanlara gerçekten ihtiyacı olduğu ve buraya gelebileceklerini hayal edip girdiniz.
Evet. Evet.
Ve çok kısa zamanda da benim gördüğüm kadarıyla 3-5 aylık bir süre, bu süre içerisinde de taleplerle siz de bu konuda son derece memnunsunuz. Talebin yoğun olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Ben burada verilen hizmete değinmeden önce konumu biraz açmak istiyorum değerli izleyicimize. Şu an toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmekteyiz?
Toplam alanımız 21.100 metrekare. Aktif olarak kullandığımız alan 3 dönüm.
Yani 3000 metrekarelik bir alanı daha aktif kullanıyoruz.
Aktif olarak kullanıyoruz.
Bunun içerisinde kapalı mekanımız, fırınımız, restorantımız ve özellikle olmazsa olmazımız bahçede sabah kahvaltılarımızda inanılmaz bir keyifli an sunuyoruz gelen müşterilerinize.
Evet. Aynen. Aynen. Evet. Fevkalade güzel bir bahçemiz var.
3000 metrekare ve siz bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasiteniz var efendim burada?
Yaklaşık 120 kişi çok rahat ağırlayabiliriz.
120 kişi aynı anda hizmet vermek için uzman bir de kadroya ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Hafta içi ben, mutfaktaki ustamız, fırında bir ustamız, bir hanımımız var.
Bunun dışında hafta sonları takviye olarak 4 personelimiz daha var. 8 kişi beraber hizmet vermekteyiz.
8 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla gelen konuklarımızı ağırlıyoruz.
Aynen.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekliyoruz.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Mersin Mezitli'den ve sektörünün en iyisi Atlas Garden'dan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.